Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Sadakallahu azim. Ve kâle nebiyyü aleyhissalatu vesselam et-tâibu minezzem kemen lâ zenbe leh. Sadaka Resulullah ve. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, hutbem iki hutbeden müteşekkildir. Bunlardan bir tanesi kötülüklerden sakınmak ve olur ya ezkaza kötülüklerden sakınamaz da herhangi bir hata, Rabbimize karşı, Yaradanımıza karşı bir suç, bir günah yapmış isek onlardan tevbe etme hakkında olacaktır. Müminler hemen hemen bütün ilahi dinlerde ve diğer hukuk ve ahlak sistemlerinde kötü, çirkin ve yakışıksız kabul edilen davranışlar vardır.
Yüce dinimiz İslam, yüce dinimiz İslam da gerek birey gerekse toplum açısından zararlı olan şeyleri kötü ve çirkin kabul edip yasaklamıştır. İbadetler yapılması istenen, yasaklar da yapılmaması istenen mükellefiyetlerdir. Müke-, mükellefiyetler ise gökler, yer ve dağların yüklenmekten kaçındığı insan denilen kemale namzet varlığın boynuna göre biçilmiş emanetlerdir. Bu yükümlülükler dıştaki kir ve pasları silerek cevheri ortaya çıkaran, kimin hangi şeye layık olduğunu gösteren sınav ve deneme araçlarıdır. İnsan taş, demir ve toprak gibi cansız bir cisim olmadığı gibi melek de değildir. Hem iyilik yapmaya hem de kötülük işlemeye yatkın ve eğimli bir nitelikte yaratılmıştır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Yaradan Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, kötülükten sakınma yeteneğini ilham eden Rabb-i Zülcelal ve Kemal Hazretlerine andolsun ki nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır. Aziz müminler, insan sahip olduğu yeteneklerini iyi yönde kullanarak kötülüklerden uzak durursa melekleri kendine hayran bırakan bir mertebeye erişir. Böyle yapmaz da nefsinin ve şeytanın arzu ve isteklerine boyun eğerse özünü zayi eder, taş, toprak ve gübre yığınları arasında çürüyüp gider. İşte insanoğlunun ferdi hayatında kötülüklerden kaçınmanın da dahil olduğu yükümlülüklerin böylesine önemli bir yeri var. Müminler, her halükarda olur ki Yaradan Yüce Mevlamıza bizi içimizi dışımızı nimetlerle bezendiren, dolduran Yüce Rabbimize karşı herhangi bir suç, bir günah yapmış isek ne olacak? Bu yük ve suç bizim sırtımızda ölüme kadar böyle bir yük olarak mı kalacak? Yoksa bunun bir çaresi var mıdır diye aklımıza bir soru gelecek olursa tabii ki çaresi vardır. Evet, yapılan suçlardan dolayı Rabb-i Zülcelal ve Kemal Hazretlerine dönüp ona iltica ederek Ya Rabbi günahlarımı affeyle, samimiyet ve ihlas içerisinde döner yalvarırsa Hazreti Allah onun günahlarını kabul buyurur, onu affeder. Ve hiç günah işlememiş gibi kılar. Hatta ve hatta annesinden doğmuş olduğu günkü gibi günahsız ve masum kılar. Evet, tövbesi kabul edilirse tabii. O bakımdan sevgili Müslümanlar, nitekim hac içinde usulüne uygun olarak haccı yapıp da memleketine avdet eden kişi raca keyevmin veledet ummu, annesinden doğmuş olduğu günkü gibi günahlardan arınmış olarak memleketine avdet eder diye müjdeleri var. İşte kısa de olsa size tövbe hakkında da bahsetmek istiyorum. Müminler, tövbe kulun günahını ve hatasını terk edip dua ve niyaz ile Rabbinden bağışlanma dilemesidir. Kul tövbe ile günahlardan kurtulma isteğini Yaradan'ına arz eder, el açar, dua eder. Hata yapmak, tövbe etmek insan olmanın özelliklerindendir. Zira insan bilerek ya da bilmeyerek hata, kusur ve günah olarak nitelendirebilecek tutum ve davranışlarda bulunabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu gerçeği şöyle ifade buyurmuşlardır. Bütün insanlar hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise hatasından dönendir, Allah'a tevbe eder. Tövbenin içten gelerek, samimi ve gerçek bir pişmanlık duygusu içinde hataların bir daha tekrarlanmayacağı kararlılığı ile yapılması gerekir. Zira bu şekilde yapılmayan tövbenin kabul edilmesi kuşkulu olur. Onun için Yaradan Mevlamız buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle tövbe edin. Belki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacak günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar diye buyuruyor. Bu anlayış içerisinde ben günah işledim artık Rabbim beni bağışlamaz düşüncesi İslam'da yoktur. Tevbe edersek Cenab-ı Allah bizleri affı mağfiret eder. Söylediğimiz gibi günahlardan arındırmış olarak evet kabul buyurur ve kulluğunu, kulluğunu kazanmış oluruz. Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi hakka hak bilip hakka ittiba eden kullar cümlesine ilhak buyursun. Bize hidayet verdikten sonra dalalete düşürmesin. Elâ inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum.
Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ve ala seyyidina Muhammed. İbadallah, İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha 'anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.